Fas şampiyon olursa ne sürpriz olur. Evet, şimdi dur biraz e, Sözcü gazetesi okuru kıvamında Levent Kırcalık yapacağım size ama ekonomi yarrağıymış, sığınmacılar kapıda, tarikatlar yine bir haltlar yedi. Fakat gündemimiz Dünya Kupası. Ha amına koyayım. Yani hiç öyle futbol afyondur he he falan diye böyle kıçı kırık top sakallı adam tespiti yapmayacağım. Hayır, futbol güzel bir spordur. Hele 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 Dünya Kupası gibi dört senede bir olan bir spor tabii ki gündem olacak ama tamamen unutuldu diğer konular. Bu üzücü. Tarikatlar Türkiye'nin kadim problemidir. Bakın A K P yarın öbür gün gidecek fakat yerine gelen hiçbir parti tarikatları karşısına alamaz. Bunların gücü çok fazla. Demokrasi de böyle, adam seçimi kazanmak için bir tane adamı ikna edecek, şeyhi veya dini cemaatin liderini ve oradan bir buçuk milyon oy alacak. Altılı masada bir buçuk milyon alamayacak parti kaynıyor yani. Bu tarikatlara sen nasıl savaş açacaksın? Bu demokrasi vasatı yüceltirken. Yani ikinci Atatürk lazım artık. Mehdi bekler gibi öyle bir herif bekleyeceğiz. Ya da İslami nihilizm moruk. Allah bir diyeceksin ama bu dünya yarrak gibi. Amına koyayım diye. <laughs> Biliyorsunuz İslami nihilizmin anarko kapitalizmle problemi aynı. Onlara diyorlar ya devlet olmazsa yolları kim yapacak? İslami nihilizmde yolları kim yapacak kanka? Herkes bezgin ha amına koyayım, adam sarmış içiyor. Abi yol yapacağız, bir ucundan tut. Siktir lan, ben evden çıkmıyorum ki diye. İslami nihilizm tarikatımızın böyle e, açmazları var. Çözeceğiz. Çeşitli teoriler geliştiriyoruz.